Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar. Eşhedü enne Pakize.
İskender, hırsız olmasın bu.
Ne hırsızı Pakize? Görmüyor musun? Yaşlı başlı adam. Acaba diyorum zamanında bizim bu evin yerinde yatırımı var. Bakıyor kayboluyor, bakıyor.
Gidip bir sorsan İskender bakalım kimmiş, neyin nesiymiş.
Niye ben soruyorum Pakize? Git sen sor. Zaten rahmetli babana benziyor biraz. Sen sorsan daha iyi. Elinde de sopa. Sopa olmayaydı gider iki satır konuşurdum fakat şimdi sopa mopa bir tatsızlık çıkmasın. Ben diyorum ki sen mutfaktan bir tava getir.
Tava mı?
Tava.
Ne yapacağım? Patates mi kızartacağım?
Yersiz şaka, git tavayı getir.
Bana bak. Adam yatırsa çarpılırsın vallahi.
Allah şimdi anlayacağız artık. Neymiş ne değilmiş. Hani derler ya Pakize. Ya herri ya herro ya her neyse artık dur. Şimdi Allah'ım cennetine kavuşturma.
Baba. Ne yapıyorsunuz ya? Şimdi evleri de tadilatta olduğu için tabii koyacak yer bulamamışlar. Gecenin bir vakti geldiler böyle. Dediler böyle böyle. Ben de ne yapayım, aldım içeri. Yaşlı başlı adam yani sonuçta. Ondan sonra siz de uyuyordunuz. Rahatsız etmeyeyim istedim yani. Öyle. Ya benim odamda kalır birkaç gün, ne olacak ya? Değil mi baba? Baba. Babacığım.
Tabii Pakize. Kalsın değil mi Pakize?
Evet, tabii.
O zaman ben gideyim.
Ha, tamam.
Pakize akşama bir şey lazım mı?
Yok, olursa ararım ben seni, hadi.
Dede herkes seni görebiliyor mu ya?
Ben hayal etmeyeyim yavrum. Tabii görüyorlar. Heh.
O ne saçma şey öyle ya?
Günaydın Erdal abi.
Oo. Günaydın İsmail. Yeni işin hayırlı olsun.
Sağ olasın abi.
Kaan, İsmail abine bir çay ver oğlum.
Yok çay almayayım ben abi. Sen bana sıkma portakal ver Kaan.
Sıkma portakal mı?
Ha.
Hayda. Oğlum her gün yeni bir icat çıkarmayın benim başıma ya. Bakkalda sıkma portakal ne arıyorsun?
Nasıl olmaz abi? Bakkalda sıkma portakal nasıl olmaz abi? Bak en iyisi ben sana 2 kilo portakal tartayım. Müşteri isteyince verirsin taze taze.
Ya yürü git işine İsmail, yürü git şovunu aşağıda yap ya.
Aslında İsmail abi haklı. Biz portakalla başlayalım. Sonra nar suyu, elma suyu falan devam ettiririz.
Evet.
Bir de şuraya tost makinesi koymak lazım.
Ha tabii. Bir de döner asarız şuraya. Tam olur. Lan bakkal oğlum burası, bakkal. Allah Allah. Nereden dadandınız başıma ya? Bir bulaşmayın işime arkadaş. Allah Allah.
Aslında şuraya iki masa atsak. Gelen oturur, yer, içer.
Bir de buraya bir yazarız böyle otomatik portakal diye. Tamam ama işte.
Evet dedeciğim, ne yapıyoruz?
Ne? Neyi ne yapacağız evlat?
Eh be dede, ne yedin be sabahtan beri? Kahvaltı yaptık o kadar ya. Dedeciğim dün biz ne konuştuk? Ha? Sen boşuna mı benim rüyama girdin? Ben boşuna mı çöllere düştüm? Hadi hepsini geçtim. Biz boşuna mı yattık tıkış tıkış o yatakta sabaha kadar?
Anladım, anladım. Sen şu senin gönül işi meselenden söz ediyorsun değil mi?
Onu diyorum, neyi diyorum ya? Ben hiç iyi değilim dede. Gerçekten iyi değilim ben. Kafayı yemek üzereyim. Ya nereye baksam, nereye baksam onu görüyorum ya. Şu anda bile görüyorum şu boru yok mu? Boruya bak. Borunun tam kesiştiği yere bak. Orada görüyorum şu anda Leyla'yı. Orada ne işi var? Bak orada işte.
Hani nerede evlat?
Şu orada işte.
Evlat, senin durumun iyi değil.
Diyorum kafayı yedim.
Neyse, benim bir planım var.
Ha işte bana bunlarla gel. Planlardan, projelerden bahset. Nedir?
Evlat, kokuyu sen de alıyor musun?
Ne kokusu ya?
Havada ağır bir tehlike kokusu var.
Yok be dede, deterjan kokuyor. Annem perdeleri yıkadı, onun kokusu.
Yok yok, yok öylesi değil. Ben anlarım. Benim burnum anlar tehlike kokusunu. Yani bence hiç kalkmayalım yerimizden.
Dedeciğim ne tehlikesi ya? Bana tehlike işler mi? Ben çölde kutup ayısı görmüş adamım ya. Ne diyorsun sen? Ne tehlikesi? Hadi kalk. Lütfen. Allah aşkına. Allah aşkına kalk. Ne yapacaksak yapalım.
Oğlum, oğlum.
Hey.
Şu perdeleri asıver yavrum bana hadi be.
Dedim ben sana değil mi? Dedim ama değil mi? Havada tehlike kokusu var dedim değil mi? Hiç kalkmayacaktık yerimizden. Dedim ama dinleyen kim?
Anne Allah aşkına ne perdesi ya? İşimiz var bizim dedemle.
Oğlum 5 dakika takıver. Sonra yaparsın sen işlerini.
Anneciğim ben geçen perde takarken ne çile çektiğimi biliyorum. Lütfen ısrar etme.
Ah! Mecnun! Hop! Oğlum bu ne hal?
Perde taktım bütün gün.
Ha?
Perde taktım perde.
Bütün gün ne perdesi taktın öyle?
Evdeki bütün perdeleri taktım abi. Tülle güneşliğin yeri de yanlış olmuş mu? Annem hepsini baştan taktırttı, kaldık böyle.
Ha, geçmiş olsun kardeşim.
Sağ ol.
Ya onun çaresi var, merak etme.
Nasıl?
Onun çaresi var, merak etme diyorum. Onun tutulmanın böyle bir çaresi var. Bak tut kolunu böyle. Tut. Tut böyle, korkma.
Kolum uzanmıyor abi oraya.
Bak tut buradan, gevşet biraz. Gevşet. Gevşet.
Abi yok kalsın, bir sakatlık çıkar şimdi.
Korkma be oğlum, korkma. Bak tut. Benim babaannem çıkışçıydı. Tut buradan böyle. Biraz gevşet gevşet. Pat diye arkaya attır. Bak benim amcama oldu böyle. Aynısını amcama yaptım bunu. Oradan biliyorum.
Ne oldu? Nedir sonuç?
Ölenle ölünmüyor Mecnun. Hayat devam ediyor. Hadi görüşürüz.
Tamam oğlum, asma sen, asma. Ben asarım. Zaten ben neyim, bu evin kölesiyim ben. Anne demek ne demek, köle demek. Asma sen, asma. Otur sen orada, otur, otur, otur.
Duygu sömürüsü. İyi ver anne ver, Allah kahretsin, ver asarım tamam.
Ay, aslan oğlum benim, aslan oğlum benim, ay canım benim. Bak bunları astıktan sonra senin odanda bizim yatak odasında perdeleri var. Onları da bir zahmet asıver mi?
Efendim? Dede hadi bir el at da şunu bir asalım.
Oh! Buldun aksakallı dedi, her işi ona yaptır ha. Yo, yağma yok evlat. Ben bu sakalları değirmende aratmadım. Ben buraya perde asmak için değil, akıl vermek için geldim. Ve işte sana bir akıl. Şimdi sen o perdeleri asacaksın değil mi? Ama tıpası olmadığı için o perdeler zırt düşecek.
Tıpa mı?
Evet.
Ne tıpası ya?
İşte o perdeleri sıkıştırmak için oraya, yoksa düşerler.
Ya ne yapacağız? Asmayacağız mı bunları?
Sen git bir tıpa bul, sonra başlarsın asmaya.
Ben nereden bulacağım tıpa ya? İyi ben bırakıyorum o zaman. Gidelim tıpa bulalım.